Evet arkadaşlar, bugün yanımda Sundus var. Bugün arkadaşım Sundus ile birlikte evleri puanlayacağız. Tabii iki tane, üç tane ev puanlayacağız. Önce o kendi evini puanlamamı istedi. O yüzden onun evine gireceğiz ilk önce. Evet. Bakalım şatolu ev. Yani benim en sevdiğim ev şatolu ev. Neyse. Ben bu evi çok sevdiğimden dolayı ilk bu evi çıkardı bana.
Yüz bin.
Beğenisi var. Girelim bakalım nasılmış. İlk önce bizi çok zevkle karşılıyor. Ee, e, Sundus gelmedi. Dur onu da bekleyeyim de. Neyse biz başlayalım birinci odadan. Burası sanırım salonu. Renk, böyle renk sevgi sanırım karışık böyle. Ee, bu odaya girelim. Bu oda boş. Bir şey bulamamıştır belki. Neyse. Ay atıl. Gittim geldim. Ne oldu ya? Neyse. Şimdi şuraya girelim. Burayı da çok merak ettim. Ha, burası yatak odasıymış. Aa, giyinme odası da var. Çok tatlı. Yanındaki oda mutfak, salon. Ay mutfak salon ne alakası? Mutfak mutfak. Bir anda karıştırdım. Neyse üst kata çıkalım. Üst katı çok övdü çünkü bana Sundus. Aa bu ne? Aa dur, kayacak mıyım acaba buradan? Kayalım. Kesin bir yere gidecek. Ay. Eve geldim ben ama yine. Bu nasıl iş? Neyse çıkalım evden. Şimdi ben bu evi bayağı bir beğendim. Yani Sundus evini yapmış, çok güzel. Neyse bu eve puanım on üzerinden dokuz diyelim. Yani zevkine göre değişir. İnsanların zevkine göre değişir. Şimdi ise ee, başka birinin evine gidelim. Gözümde kalan bir eve gideceğim. Ha şu ev benim gözümde kaldı. Şuraya gideceğim. Adı neymiş? Görebilsek de neyse. Lisa Alya. Lisa Alya'nın evine girdik. Bakalım. yüz kırk üç beğeni var evinin. Evet, sadelikle karşıladı. Bence güzel bir karşılama evinin karşılaması. Bu odaya girelim. Hiv, hu, term ne yazıyor? <laughs> Anlamadım ne yazdığını. Burası güzel. Hah, gel gel. Burası güzel. Bizim tabii dans olmazsa olmazımız. Dur ben de dans edeyim. Biz danssız hiçbir yerde duramıyoruz.
Bu kadar <laughs> ders yeter bence diyelim de çıkalım. Neyse, şimdi diğer odaya geçelim. Karşı odaya. Bu oda sanırım salon. Sonrasında yatak odası ya da salon çalışma odası karışık gibi. Ya da yatak odası salon. <laughs> Nasıl bir şey ki bu? Ee, yani güzel ama ben salonla yatak odasının işini çözemedim. Şurada ne var şurada da? Ay, yattım. Ha, burası yatağı. Ama ne anlamadım şu anda. Anlaşılamadı. Çıkalım. Üst kata çıkalım şimdi. Dans. Ee, burası da yatak odası. Niye bu kadar yatak odası <laughs> koymuş ki evine? Anlamadım. Güzel ama güzel bir yer burası. Beğendim. Biraz daha doldurabilirdi. Neyse, şimdi başka odaya geçtik. Burası, burası neresi? Burası da ikinci yatak odası sanırım. Bakalım. Şurada da mı bir oda var? Eski girdiğimiz yatak odası sanırım. Tamam, aşağı inelim. Ee, şimdi ise bu eve çıkalım bakalım. Ben bu evi beğendim. Güzel bir evdi. Bu eve puanım on üzerinden sekiz. Yani güzeldi ev. Bu evi çok beğendim mi bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Hoşça kalın. Ve kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Bakın burada bir sürü takipçilerim ve destekçilerim burada beni de destekliyor. Eğer kanalıma abone olduysanız like atın.